Beğenmedin mi? Söyleyeyim mi sana dışarıdan bir şey, pizza filan, falan böyle bir şey?
Ha yok şey, iştahım yok.
Benim de yok ama. Ama sanırım senin iştahını kaçıran benim. Doğru mu? Doğru tahmin etmişim. Sen zannediyorsun ki ben sana güvenmiyorum, inanmıyorum. Böyle her olayda senin bir açığını yakalamaya çalışıyorum falan ama yanlış. Bak, çok önemli bir sınavdan geçtik. Ve sen bu süreçte benden bir sürü şey gizledin, anlatmadın. Ben yine aynı şeyler olur diye tereddütteyim o kadar. Yoksa sana güvenmediğimden değil. Şimdi, şimdi siz öyle Ege ile konuşurken duyunca böyle bir anda... Bak, ben seni korumaya çalışıyorum. O kadar. Daha çok gençsiniz. Kavga ediyorsunuz. Ben sadece senin arada kaynamanı istemiyorum. O kadar. Yoksa hangi baba çocuğunu suçlamak ister? Bak, bugün Ali dedi ki hoca git oğluna gerçekleri anlattır. Ben gelip sana bir soru bile sormadım. Neden? Çünkü biliyorum siz bu iki tane grup birbirinize olan nefretinizle saçmalıyorsunuz. Ben sana inanıyorum ve güveniyorum. Benim için sadece bunu bil, yeter.
Baba ben gerçekten suçsuzum.
Babacığım biliyorum senin bir suçun olmadığını. Senin ne kadar vicdanlı bir çocuk olduğunu biliyorum. Sen Vefa'yı kendini öldürdüğünü düşünerek gözümün önünde ne hallere girdin. Hepsini gördüm. Ben sana güveniyorum.
Bunu bilmek güzel. Tamam. Tamam aramızda sorun yok.
Hakikaten yok değil mi?
Eminiz.
İyi miyiz?
İyiyiz. <laughs>
İyi o zaman. Hadi.
Benim gerçekten iştahım yok.
Hayda. Sonra iştahını kesen bendim senin. Durumu çözdük. Şimdi... Ha. Başka bir şey var değil mi?
Demek ki var yani.
Ne oldu? Ne oğlum hadi söylesene ne oldu?
Ben aşık oldum. Ya.
Vay, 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 vay. Paşama bak. Aşık olmuş. Kim bu şanslı kız? Tanıyor muyuz?
Zeyno.
Hmm.
Ne oldu, sevinmedin mi?
Bilakis çok sevindim. Çok doğru tercih. Turnayı gözünden vurmuşsun, onu sana söyleyeyim. Peki bu böyle tek taraflı mı yoksa böyle karşılıklı bir şey var mı?
Ya bir şeyler oluyordu normalde. Sonra Ege geldi. Kavgalar mavgalar.
Aman boş ver. Ne demişler? En büyük aşklar kavgayla başlar.
Ama hep kavgayla da gitmez değil mi?
Ha, gitmez. Ama dikkatli olmakta fayda var. Bak Zeyno çok akıllı bir kız. En ufak hatanda tak seni harcar, haberin olsun. Vay be. Hı.
E sen de yememişsin. <laughs>
Sanırım benim de iştahım yok. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben de aşık oldum.
Oo. <laughs> E, kim, kime? Ya hadi söylesene kim?
Yok söylemeyeceğim. Bu bilgi bende kalacak. Vakti gelince öğrenirsin.
Aa, şey... Annem duysa yıkılır.
Ya şimdi ben bir ilişkiye girmeden önce annenin psikolojik durumuna mı bakacağım? O mudur yani? Bak o, ya biz seneler önce ayrıldık, boşandık, bitti bu dava. İkimiz de daha çok genciz ayrıca. Yani ikimizin de karşısına başka insanlar çıkabilir, evlenebiliriz falan.
Evlenebiliriz.
Yani <clears throat> eğer doğru insanı bulduysan, ilişkine güveniyorsan, gerçekten seviyorsan falan ya işte çok doğal bir şey aslında.
Buraya kadar tamam ama e, sen evlenirsen ben annemle yaşarım.
Ya ben sana demedim ki ben yarın evleniyorum düğüne gel diye. Dedim işte şey yaptım birine bir his besliyorum, seviyorum dedim. Acele mi saçma saçma evden giderimler falan.
O saçma değil de seviyorsan, aşıksan, işte eminsen Tamam ama dediğim gibi evlendiğin gün ben bu evden giderim.
Ya bak giderim diyor. Sen Çağrı, nereye gidiyorsun oğlum? Otur şuraya gel şunu baba ol bir konuşalım. Niye gidiyorsun ki?
Bu çocuklarla planım var. Saçmalamıyorum ya. Ee, tamam ergen tribi atmıyorum merak etme.